Merhaba arkadaşlar, çok güzel bir yılı geride bıraktık. iki bin yirmi üçün artık son saatlerindeyiz. on beş otuz dört saat otuz bir Aralık şu an. Ee, bu sene güzel bir sene geçti. yirmi üç yarışma yaptık Türkiye genelinde. Bunların yedi tanesi İstanbul'da, on dört tanesi Ankara'da, yirmi bir etti. iki tane de biri İzmir, biri Bursa olmak üzere farklı yerlerde. Ankara bu sene en çok yarışma yaptığımız yer olmuş. on dört, hey maşallah. iki bin yirmi dörtte yarışmalarla başlayacak. İstanbul sorunu çözebilirsek İstanbul'da da yarışmalar olacak ve diğer şehirleri de yine gezmeye çalışacağız. Bu süre zarfında e, kaç tane rekor kırıldı diye bakacak olursak e, kırk altı, yirmi üç tane rekor kırılmış iki bin yirmi üç içerisinde. yirmi üçlü bir sene oldu. iki bin yirmi üçte yirmi üç yarışma ve yirmi üç rekor. Güzel. Bu rekorlardan e, ilki Çınar'ın yedi çarpı yedi ile başlamış e, ocağın yirmi birinde ve bundan sonra devam ediyor. Ama bakacak olursanız benim en çok sevindiğim, e, heyecanlandığım iki rekor var. Birincisi Ahmet Faruk Acar'ın e, hundred Years Republic İstanbul'da Türkiye'nin yüzüncü yılında kırdığı on sekiz doksan ikilik Blind Single'ı gerçekten güzel ilerliyor. Dünyada ellinci sıraya yerleşmişti. Şu an elli iki olması lazım. Daha iyilerini bekliyoruz. Umarım böyle on dört on beşli skorları yakalayıp e, dünya sıralamasında güzel bir yere gelecek. Diğeri de yılın son rekoru Bora'nın e, üç sıfır altılık Skewb averaj rekoru. Bayağıdır istiyordu. Ben birkaç yarışmadır sürekli son çözümde vesaire batırıyor. Hani çok yaklaşmıştı kırmaya. Bunlar da güzel oldu. Bunun dışında Çınar'ın beş sıfır birlik üç çarpı üç single'ı var. Orkun Efe Dahar'ın bir yetmişlik çok güzel bir premix single'ı var. Bayağı başarılı. Clock averajı Sarp'ın ve bu kadar. Yani zaten çok fazla rekortmenin olduğu bir sene değil. yirmi üç rekorla seneyi kapattık. <clears throat> Güzel bir yarışma oldu. Şimdi hemen bakalım kaç tane yarışmacımız var diye gidelim. iki yüz altmış bir tane yeni yarışmacımız olmuş iki bin yirmi üçte. iki yüz altmış bir. Türkiye'de kaç yarışmacı olduğuna bakarsak bin yüz on iki yarışmacının iki yüz altmış biri hemen yüzde yirmi üçü yaklaşık olarak, yani dört yarışmacıdan biri, e, bu sene aslında gelmiş. Gayet de güzel. Bu şu demek, her üç yarışmacıya bir tane yeni yarışmacı eklenmiş bu sene. Gayet güzel bir, e, skor, güzel bir sonuç. otuz bir Mart bir Nisan iki bin on sekiz tarihinde yüz on altı kişilik Marmara Spring yarışmasından sonraki en kalabalık yarışmamızı da bu sene yaptık. Son İstanbul yarışmasında seksen sekiz kişiyle, e, Türkiye'deki en kalabalık ikinci yarışma oldu. Bayağı da başarılı, güzel bir yarışma oldu. M B okullarına çok teşekkür ederiz. Çok keyifli bir yarışmaydı.
Bu yarışmayı da bu şekilde bitirdik. İlk National'ımızı yaptık bu sene. Biraz başarısız oldu ama e, belli sebeplerden. Bu sene umarız ki e, Nationals'ı daha erken tarihte duyurmaya çalışacağız. Daha güzel bir Nationals olacak. E, muhtemelen ki planlarımız Ağustos'un ikinci yarısına olacak. E, bu şekilde siz de planlarınızı yapmanızı tavsiye ediyoruz. Bu arada e, Avrupa Şampiyonası açıklandı. yirmi beş yirmi sekiz Temmuz tarihlerinde Avrupa Şampiyonası var İspanya'da. Katılmak isteyen yarışmacılar ellerini çabuk tutsunlar. Biz buraya gitmeye çalışacağız. Ee, birkaç hani Türk ekibi olarak gideceğiz. Ben de gitmeye çalışacağım. Yarışamasam bile o ortamı görmek istiyorum. Orada Türk ekibiyle beraber e, güzel bir sonuç çıkarmaya çalışacağız. Bu yüzden gelebilen e, imkanlarını ayarlasın. Bu on gün içerisinde, on beş gün içerisinde kararını versin ve bize ulaşsın. Bizle beraber bir kafile olarak gidip, eğlenip, yarışıp, hatta derece alabiliyorsak derece alıp dönelim. iki bin yirmi dörtte de güzel etkinliklerle iki bin yirmi dördü geçirelim. Diyeceklerimiz bu kadar. Keyifli bir yıl geride kaldı. Umarım daha keyifli bir iki bin yirmi dört bizleri bekler. En az yirmi dört yarışma, <laughs> yirmi dört rekor bekliyoruz iki bin yirmi dörtten iki bin yirmi üçte, çünkü yirmi üç rekor ve yirmi üç yarışmayla, hani bu da bu arada şu an videoyu izlerken, ben de hazırlarken e, fark ettiğim şeylerden biri. iki bin yirmi üç yirmi üçlerle dolu bir sene oldu. iki bin yirmi dörtte yine keyifli bir sene olmasını umuyoruz. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın. Sonraki yarışmalarda, sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi yıllar efendim.